Evet, son projemiz olan küçük mini tespisçi tornamızı tanıtalım. Anahtarımız. Açıyoruz. Işıklı anahtar. Güvenlik için sigortamız. Buradan bakıyoruz. Kapayalım. 13 milim mandren. 10 milim hareketli puntamız. Şu şekilde kızaklı. Burada gördüğünüz gibi ayarlı. İleri geri. Ayrıca yanında bir adet sabit punta. Sabit puntamızı bilen arkadaşlar bilir. Şuraya takıyoruz. Bunu sabitliyoruz. Üzeri alüminyum. Tamam, bu da alüminyum.